Dilimizi yok sayan, dilimize bilinmeyen dil diyen, Kürt insanının yaşadığı her toprak parçasına teröristan diyen bu anlayışı lütfen sandığa gömün. Kürt olanlar Ankara'da JITEM ittifakıyla, Kurt ittifakıyla iş tutmazlar.
Emeklilerimize yeni bir imkan sağladık. Önümüzdeki Temmuz ayında yılın ilk 6 ayındaki enflasyona göre emekli maaşlarını tekrar masaya yatıracağız.
AK Parti ile MHP her gün birbirine benziyor. Yanlarına bir de Hüdaparcıları, eski domuz bağcıları, avukatlarını ve affedilenlerini aldılar.
Yalan haber değil, manipüle haber değil, montajlı haber değil ama eksik haber. Bu bakımdan haberin eksikliğinden dolayı ve haberin o eksikliğinden, tarafsızlığına gölge düşüreceğinden dolayı ben Galatasaray Kulübü'nden bir kez daha özür diliyorum.